Gördüğünüz gibi Minecraft neden TV Man'a böyle parazitlendi? Bu da TV Man'ın parazitlendiğinden haberi yok, onu koruyor. Bakın. Parazitlemeden önce bu var ya şu testereyle şunu, şunu ve şunu kesti. Geyman da 2 kilometre öteden lazer atıyor. Bu da parazitliği de parazitini çıkarmaya çalıştı. Çıktı. Titan kameraman da burada duruyor böyle. Ve yaptığına bakın. Ağlayacağım. Gitti o da. Yani gitti, yok oldu, bitti artık. Yani pompalı kameraman gitti. O yerde alevleriyle böyle kaldı. Bu da helikopter helikopter <laughs> şey bir şey işte. Bakın Titan Spikerman'a bakın. Dur dakika, ben bunun arkasını hiç kontrol etmedim. Bunu neden yaptığımı sormayın. Lütfen sormayın. Oldu mu? Bunun ortada şeyi de yok lan. Ben yapacaktım. Şu yana jetpack var ya. Dur sakın. İnternet kaparım bak. Jetpackler de oluyor, onun gibi yaptım. Peki benim Titan TV'min arkasında ne var? Arkadaşlar eskiden kalan bir şey de yaptım. Hatırlıyor musunuz? Şunu hatırlıyor musunuz? Şunu eskilerden kaldı. Tabii. Burada da parazit. Burada da paraziti kurtarmaya çalışan kameramanlar. Ama şu an hepsi ölecek. Çünkü parazit saldırıya geçti. Ve bu parazit büyürsek. Bariyeri de neden aldığımız? Lütfen. Bir tane boğa bırakacağım, onunla savaşın. Öldürüyor, hepsini yiyor. Hayır kanka, kanka. Ne? Ay şuradan vuramamıştı. Bariyer koydum. Kırayım bak, şurada bariyer var. Kırayım mı? Bak vuramıyorum değil mi? Kırışla kırılmaz hiçbir şey. Bakın şuradaki bariyeri kırdım. Hadi lan.
Bir dakika, bariyerler nerede benim, onu da öğren. Vallahi ölümüne gitti bakın. Uçtuğundan belli bariyer oldu. Şu nerede? Şu nerede? Diğeri düştü, öldü yani. Bakın buraya da çıkmasınlar diye bariyer koydum. Bu bariyerleri kaldıracağım. Şikibidi dom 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 yes. Şikibidi w. Dışarı çıkabilirim diyeceğim de sonbahar oldu artık. Bunu yapmamı istedi tablet. Mecbur. Niye? Bariyeri de alabiliyorum artık kod. Hani şu kodla yaptığım şeyde vardı yani bölüm. Onu izlediniz. Atmadım galiba. Dur bir dakika. Keşke sonbahar olmasa. Sonbahar olduğu için şu an Minecraft'ta da çok yağmur yağıyor oğlum. Zaten her zaman gündüz yaptım. Şunun bir çözümü yok mu ya? Ben istemiyorum böyle. Tamam, interneti kapadım, artık videoyu durduracağım. İnterneti kapamam iyi oldu. Ya da kötü. Çünkü video olmayacak kesin. Ne yaptım? Tamam, bütün bariyerleri kırdım. Bu arada başka bariyer var mı? Bunları yapmayacağım. Burası sikibidi tuvaletlerin deney yeri. Çıkın, çıkın. Çıkın lan, döverim. Ama güzel mi yaptım arkadaşlar? Beğenenler abone olup like atsın diyeceğim. Ya da isteyen atsın, isteyen atmasın. Herkes gibi olmayayım ben de. Böyle şunu beğendiyseniz like atıp abone olun, yoksa şey yapmam falan filan videolar oluyor.
Şimdi ben bunları buraya koydum ya. Burası böyle sanki şey gibi, boşluk gibi. Şurası böyle şu boşluk gibi, anladınız mı? Aa, boşluk var, düşeyim var diyorsun. Arkadaşlar öyle diyorsun. Bu ne lan? İh, kırılmayan blok. İh, ih. Kırılan. Şuradan gideyim. İh, ih, burada bir şey var. İh, aa, hayatım kaybettim. Bunun gibi. Ama bariyer neredeydi? Şu tarafta bariyer, şu taraftaysa bariyer. Siyah. Arkadaşlarım dışarıdaysa dışarıya çıkacağım. O kesin. Şurayı kapa. Kapa. En sevdiğim rengi bilenler. Dom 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 yüz. Şikibidi W D D şikibidi dom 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 yüz. Dikibidi W bundan bak, bir sürü bundan koyuyorum dedim. Bak aşağı düşmeyin, döverim. Şikibidi top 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 yes. Şikibidi W deep deep. Şikibidi top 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 yes. Şikibidi W deep deep. E E no straight D E E running D D D D E 1 V O. Sonda sürpriz var. Görüyor musun? Bak sinirlendim bu sefer. Sen yesin.
Inostranic blish bl. Even popranic blink blink blink. Even vion. O zaman şifonuna da böyle koy. Suyuna da şöyle koy. Oldu mu? Suyundan daha çıkıyorlar. Şimdi bunlar büyüsün. Bunlar da bu abileri gibi olacak. Seni keseceğim. Seni yemim yapacağım. Kaçıyor kaçıyor. Birleştir. Bir dom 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 yes. Bir W deep deep. Dom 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 yes. Biliyordum. Bak şimdi kameramanlara tak.
Ses çıkarmıyor olabilir. Video çektiğimi unutmuşum. Bu arada ne yapmam gerektiğini söyleyin, yaparım ben. Yani aklımda şu an bir şey yok. Benim kankam daha iyi, onu görebilirim. Nasıl bilmiyorum. Bariyeri göremiyorum ya. İyice ilerlesem. Kaçıyor bir de. Kaçamayacağını bir. Kat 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 kat. Bak yakayım mı bak. Çok korkuyorum, sonra bütün lazerler yanar. Ondan şüpheliyim. Lazerlerin yanmasını bırak, ta buraya gelir. Buraya geldikten sonra şuraya ateş yarar. Şuraya yardıktan sonra şöyle etraf sararken şuraya da gelebilir. Şuraya gelince bütün her yeri yanar. İlerle lan. Şikibidi dom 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 yes şikibidi dom böyle.
İlerle ilerle ilerle. Durma. Orada karşıdan kim var görüyor musun? Sen onu yenersin hadi. Yenemem abi, kaçacağım. Git kaç. Geç geç. Ne yapacağımı söyleyeyim, ben sizin dediğinizi yapacağım. Oğlum şunları bile kesmiş halini yaptım. Güzel mi? Bakın. Bakın. Şuradaki şeyler. Bakın bakın. Nasıl ama? Nasıl? Şikel. Ama en sevdiğim aralarından bu, çünkü en güzel yaptığım bu oldu. Titan kameramanı biraz daha iyi yapsam daha iyi olur. Çünkü benim en... Bu arada şunun şeyine içine mavi şeyi de yaptım. Hani koruyordu ya savaşırken. Onu yaptım işte. Şunu da ben yapmadım, şu Gayman'ı. Şunu ben yapmadım. Söyleyeyim. Şunu ben yapmadım. Ama iyi yapmış arkadaşım da. Ben birazcık daha buna bir katkı ekleyeceğim. Bunu yapmazsam olmayacak. Bunun birazcık çok lazeri yok muydu? Ben ona böyle yap dedim de. Yok, yapmadı yani. Bunun şeyi vardı. Şöyle bir sürü lazeri vardı ya. Altı altı. Bir dam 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 yes. B W L dum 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 yes. Dum dum dim dim E E nos running black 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 E E nos running black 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 Ion water Bir tane daha kat çıkacağım. Seslerini de. Ses duyuyor musunuz? Cibili dam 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 yes. Cibili w deep deep cibili dam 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 yes. Cibili w deep deep E E nos running blish blish blish. Şiki şiki baba.
Tamam, bitti bu iki lazer. Sonuncu bir lazer. Skibidi dom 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 yes. Skibidi W D D skibidi dom dom. Skibidi dom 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 yes. Skibidi W D D skibidi dom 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 yes. Skibidi W D D. Video bitti arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek çünkü şarjım %1.